Çok memnunum. Konya'da yaşamayı, Selçuklu'da olmayı çok seviyorum. Sürekli böyle çocuklarımıza yönelik etkinlikler oluyor. Yine çok kalabalık. Çocuklarım da her geldiğinde etkinliklerde çok keyif alıyorlar.
Evet, çok memnunuz. Çok hoşumuza gitti. Çocuğumuzla geldik. Yani belediyemize gerçekten çok teşekkür ederiz.
Bence çocukların ve ailelerin genel birlikte gelebilecekleri iyi bir etkinlik olmuş.
6 yıldır Konya'dayız biz. İlk defa böyle güzel bir etkinlik gördük. Çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese.
Konya'mızın güzide belediyesi olan Selçuklu Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bizi belki 50 yıl öncesine çocukluğumuza götürdü. Çocukluğumuza yaptığımız uçurtma şenliklerini şimdi Selçuklu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Bey'in sayesinde yeniden yaşadık. Çok teşekkür ediyoruz. Mutluluklar duyduk.
Evet, uçurtma şenliğinin ikincisini düzenliyoruz bu sene. Geçen sene ilkini düzenlemiştik. Çok yoğun ilgi vardı. Ama bu sene artık buradaki otoparkımız araçları almıyor. Aşağıda vatandaşlarımız araçlarını bırakmak zorunda kaldılar. Servislerle yukarıya taşıyoruz. Binlerce çocuğumuz burada seyir tepesinde bizimle birlikte oluyorlar. Biz de çok mutluyuz. Hem gençlerimizle, çocuklarımızla hem aileleriyle burada birlikte olduğumuz için. Yaz dönemi çocuklarımızın dolu dolu geçirmeleri için büyük çaba sarf ediyoruz. Spor okullarımızda 13 bin öğrencimiz şu anda farklı branşlarda geliyorlar ve spor faaliyetlerine katılıyorlar. Yine atölyelerimizde, okul dışı öğrenme ortamlarında çocuklarımız bizlerle birlikte oluyorlar. Ama özellikle havaların da güzel olmasını değerlendirerek hafta sonlarında Hem Seyir Tepesi'nde hem Kelebekler Parkımızda farklı etkinlikleri, organizasyonları düzenliyoruz. Çocuklarımızın burada gelip hoşça vakit geçirmeleri, aileleriyle birlikte olmaları, mutlu olmaları bizim için önemli. Yine buraya geldikleri zaman uçurma alanıyla birlikte etkinlik alanımızda çok farklı etkinlikleri, organizasyonları, yarışmaları bir arada onlara sunuyoruz. Burada yarışmalarda ödüller kazanıyorlar. Atölyelerde farklı alanlarda kendilerini keşfetme, kendilerini geliştirme imkanına sahip oluyorlar. O yüzden çocuklarımızla birlikte olmak, aileleriyle birlikte olmak bizi çok fazlasıyla mutlu ediyor. Bütün hemşehrilerimizi, bütün vatandaşlarımızı biz Selçuklu Belediyesi olarak yaz döneminde düzenlediğimiz etkinliklere bekliyoruz. Onlarla birlikte olmaktan da çok mutluyuz.